Merhaba arkadaşlar, şu anda kırtasiyedeyim. Yunanistan'ın Kosmos vize hizmetlerine gideceğim ve istenilen evraklar burada hepsi. Şimdi olması gereken her şeyi sayıyorum. E, pasaportlarımızın eskisi, bütün sayfaları, kaşeleri, damgaları, kimlik fotokopisi, evlilik cüzdanınız varsa evlilik cüzdan fotokopisi, yerleşim yeri belgesi, e, vizenin doldurulmuş hali ve şimdi ona imza atacağız. Sonrasında adli sicil kaydı koydum ben. S G K hizmet dökümü koydum. E, biletin faturasını koydum, aldığım biletin niyet mektubu koydum. Burada nüfus kayıt örneği var. Hem eşimin hem kendimin. Eski pasaportumun bütün sayfaları var. Bir de yurda giriş çıkış belgesi aldım. Yine Pegasus'tan biletimi koydum. Booking'den otel rezervasyonu koydum. Varsa tapu koydum. Randevu konfirmasyonunu koydum belge olarak. Kendimin S G K dökümünü koydum. Eşimin nüfus kayıtını koydum. Pasaportlar burada. Banka hesap dökümleri, banka hesap dökümlerinin hepsi burada. İşte bir de konsolosluk yazısı alınıyor burada İngilizce bir şekilde. Hesabında şu kadar para vardır diye ıslak imzalı kaşeli. Bir de e, seyahat sağlık sigortası yaptırdım. O da otuz bin euro teminatlı. O da altı yüz lira falan tuttu. Bu kadar. Ölüm gibi bir şeydi ama hiç kimse ölmedi. Teşekkürler. <laughs> Vize evraklarımın çıktısını sponsoru kırtasiyeden sevgiler. elli sekiz lira tuttu. Normal bence. Teşekkürler.
Evet, şimdi Kosmos'a gidiyoruz. Burası Astoria A V M'nin alt katı.
Ay, ilk defa bu iki binaya giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Başım döndü. <laughs> Evet, Kosmos. Eksi birinci kat. Doğru yere gelmişim. Hey. Gayet güzel kocaman tabela asmışlar.
Evet, geldim. Tam zamanda gelmedim. Daha önce geldim. O sebeple burada son bir kez evrakların üzerinden geçeceğim ve sizlerle konuşacağım. Parça parça vlog gibi düşünün.
Selam arkadaşlar. Şimdi Kosmos'un önündeyim. Çok erken geldim. O yüzden size bir video çekeyim dedim. Bütün evraklarım burada. Fotoğrafım ve şeyim de burada. Dövizim. Şimdi sizinle birlikte kontrol edeceğim. E, döviz seksen artı seksen artı otuzdu. Hepsini bozuk getirdim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle seksen euro artı otuz euro da hizmet bedeli ödeyeceğim. Telli olduğum için hala rahat konuşamıyorum. Tamam, bu hazır. Bozuk getirin. Tavsiye. Bu arada otuz nokta yetmişten bozdurdum. Ay, satın aldım euroyu, bilginiz olsun. Sonra fotoğrafları ölçtüm. Biyometrik. üç buçuğa dört buçuk. üç beş tane getirdim. Zaten Kanada için yeni çektirmiştim. Merhaba. <laughs> Sosyal ankastre benden kaçıyor. Herkes burada evraklarını kontrol ediyor da. Bu da küçüklük fotoğrafım bakın. Neyse, fotoğraflar ve döviz hazır. Stresliyim ama neyse. Şimdi evrakları çıkarıyorum.
Çok kalabalık ve çok gürültülü bir alan. Ee, çok da erken gelmenin bir manası yokmuş. Siz de çok erken gelmemeye çalışın. E, çünkü öncesinde veya sonrasında girme gibi bir ihtimalimiz yok.
Burada tek banka dökümlerini ayarlıyorum şimdi. Hep banka dökümleri. Ve konsolosluk yazısı dahil. Şöyle ıslak imzalı kaşeli. Seyahat sağlık sigortası otuz bin euro teminatlı.
Gerçekten geciken bazı insanlar geri gönderildi ve yeniden randevu alması gerekti. Erken de gelseniz giremiyorsunuz. E, grup grup belli bir saat grubu var. Mesela sekiz buçuk saat grubu. Oradan işte on kişiyi alıyor. Orada herkes hallediyor evrakları. Biraz içeriden de bazı anları çektim. E, bankoda oturan kişiler yardımcı oluyor, bilgi veriyorlar. Hani şu gerekli, bu gereksiz diye.
Seyahat sağlık sigortasının arkasını imzalamayı unutmuşum. İyi ki hatırladım. Hemen imzaladım.
Çaresiz hissetmeyi sevmem. O sebeple hep hazırlıklı olurum. Siz de olun.
Yanınızda kalem de getirin.
Ben de genel bilgilendirmeye devam edeyim. Burası şey Gayrettepe metrosuna çok yakın. Esentepe'de. Bazı eksik evraklarınız olduğunda içeride çıktılarını almanıza yardımcı olan insanlar var. Ee, E-Devlet'ten falan hani böyle basit evraklar olduğunda çıkartabiliyorlar. Gördüm bir iki kişi de. Sonra benle birlikte giren bir kişi aşırı önemli bir şeyini e, unutmuştu. Ben söyleyince farkına vardı. Oradan hemen halletti onu. Niyet mektubu önemli. Niyet mektubu yazmamış biri vardı. <laughs> Orada yazdı. Telefonla ulaşmakta sorun çekmedim ben. Hani gitmeden önce telefonla da görüşüp bilgi alabiliyorsunuz. İçeride fotoğraf çekilme alanı da var. Bu arada randevuyu ben çok kolay bir şekilde şansım ama ne buldum? Hani hemen iki gün sonrasında randevu buldum. O şekilde aldım. İki gün içinde halletmeye çalıştım evrakları. Biraz kaotik bir şekilde.
Arkadaşlar daha demin bir kadın geldi. Bana bir sürü soru sordu. Her şeyi uzun uzun anlattım. Sonra öyle laf olsun diye dedim ki ben de siz nereye dedim. Hani burada birkaç yer daha var ya, bilmem deyip böyle gizemli bakış atıp gitti. Ama bana sormadığı soru kalmadı.
Öyle çok tuhafıma gitti. Sonra biri dedi acenta mısınız diye sordu. Ben de dedim ki saçınızı mı ektirdiniz? Çünkü saç ektirdim. Yeni ektirmişti, fark ettim. Yeni yeni tutuyordu saçları. Öyle hala bekliyorum işte. Börek ve dolma yedim burada. Onun dışında hala kameraya bakıp konuşamıyorum. Ama olsun. Bu da bir şey. Şöyle çok sık kullanmadığım hesabın evraklarını koymasam mı diyorum. Neyse onu da koyayım bari. Başka onun dışında... Şimdi evrakları toparlıyoruz. Sonra artık saatim yaklaşıyor, girerim. Öyle. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsin. Yüksek ihtimalle odaya gidince de anlaşılacak zaten. Böyle ayarlıyoruz. Bunları, bazı şeyleri eledim mesela. Bunları koymaktan vazgeçtim. Booking'i koyalım. Selam arkadaşlar. Saat üçü geçiyor. Anca bitirebildim. on ikide geldim. Ve hayat böyle. Güzeldi. Bayağı yardımcı oldular. Bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. E, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz yorumlarda. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
How is your You're welcome. Nice.
If you want, I can.